on sekiz Ocak iki bin yirmi altı tarihinde Ankara saatine göre yirmi iki elli üçte gerçekleşecekmiş. Oğlak Burcu'nun yirmi sekiz derece kırk dört dakikasında. Şimdi Oğlak Burcu'nda hem Güneş'le Ay kavuşmuş, bu bir yeni ay. Hem Merkür işin içine dahil oluyor, hem Mars işin içine dahil oluyor ve Uranüs'e trine. Aslında bu yeni ayı ben beğendim. Yani bize güzel etkiler getirebilir. Sürpriz gelişmelerden bahsediyor. Yani anlamı bu. Sürpriz gelişmeler getirecek ama yani böyle e, hiç beklemediğiniz şeyler olabilir. Hiç plan kurmadığınız şeylere dahil olabilirsiniz. Hani bir de e, Satürn ve Neptün'den de destek alıyor. Şu şekilde yükselenle beraber değerlendirirsek bir uçurtma kalıbı da oluşturuyor. Aslında bu yapılacak olan yeni başlangıçlar için muhteşem bir etki. Şans noktası da yükselende çıkmış. Şans noktasının yükselende çıkması da, yani yükselen Başak Burcu'nun yirmi dokuz derecelerinde. Bakın hep yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi yedi hep bu dereceler olduğu için bir şeyin bitişi ve e, yeni bir şeylerin de başlangıcı anlamına geliyor ama bu çok sürpriz bir şekilde olacak. Yani şu an etrafınızda olan şeyleri çok kontrol edemeyebilirsiniz. Bu anlama geliyor. Yükselen Başak olması işte bizi tekrar Merkür'e yönlendiriyor. Merkür de yeni ayla beraber çalışıyor. Dolayısıyla hani böyle çok duygular işin içinde yok. Ee, olan olaylar e, neticesinde işte ya böyle olmuş. O zaman e, bundan sonrasında şunu yapacağım şeklinde sadece yapmanız gerekenlere odaklanacağınız bir yeni ay olduğunu görebiliyorum. Yani olaylara bakış açımız biraz daha böyle e, yani evet bu olmuş, bu gerçekleşmiş. Tamam, peki bundan sonra benim yapmam gereken şey ne e, şeklinde olacak. Yani biraz böyle yapmak e, yapmak isteyip de yapamadıklarımızı sürpriz bir şekilde yaptıracak. İşte atıyorum başka bir işe geçmeyi düşünüyordunuz ya da kendi işinizi kurmayı düşünüyordunuz. Uzun zamandır yapamıyordunuz. İşte e, bir şey gerçekleşti, iş yerinde bir iflas oldu ya da sizi işten çıkardılar. Hayat sizi bir şeylere sürpriz bir şekilde mecbur bırakacak. Yani artık ertelediğiniz konu her neyse Oğlak Burcu'ndaki bu yeni ayla beraber sürpriz bir şekilde yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bu bir ortaklık da olabilir. Çünkü ortaklık alanında Satürn'den de destek veriyor. Yani bu yeni başlangıcı yaparken hiç yalnız kalmayacaksınız, onu söyleyeyim. Biraz böyle e, yeni başlangıçların e, yeni ayı, öyle söyleyeyim. Hatta bayağı yeni başlangıçlar, köklü değişiklikler. Neden? Çünkü Venüs de Plüto ile beraber çıkmış. Yani ya da şu da olabilir. Artık maddi kaynaklarınız size yeterli gelmiyor.
Ee, ve bununla alakalı da başka nereden para kazanabilirim şeklinde evden bir iş kurmak. Bakın dördüncü haritanın dördüncü evinde çıkmış bu yeni ay. Evden ben ek gelir olarak ne yapabilirim? Ama bu başladığınız yeni iş ya da e, planın kurduğunuz bu yeni e, ek gelir kaynağınız size ileride çok güzel kapılar açacak gibi gözüküyor. Hiç beklemediğiniz fırsatlara dönüşecek. Ya da işte bir reklam verdiniz, yeni bir proje yaptınız ya da işte astrolojiye dair ya da e, herhangi bir şey yeteneklerinizle alakalı bir konuda e, bir sayfa açtınız, reklam verdiniz ve inanılmaz e, burada e, müşteri potansiyeli sağlayabilirsiniz. Birileriyle beraber e, ortak bir şey kurabilirsiniz ya da ilişkiler anlamında da bu olabilir. Biriyle evlenme kararı alabilirsiniz ama bu çok mantık çerçevesinde olacak gibi gözüküyor. İşte e, hani bizim sistemimizde vardır ya görücü usulü tanıştırılma sistemi. Böyle bir şey de olabilir. Görücü usulü tanıştırılıp evlenme kararı da alabilirsiniz ya da yapacağınız veya şu an hali hazırda yaptığınız işlerle alakalı karşınıza müthiş fırsatlar çıkabilir. Hani hiç bu kadar olacağını beklemiyordum dedirtecek bu yeni ay bize. Aslında yeni ay öncesinde bu haftada pek güzel bir hafta geçirmedik. Çünkü hep Şiron'a kareye gitti gökyüzü. Yani e, önce Venüs Şiron kare oldu, Merkür Şiron, bugün de hatta Merkür Şiron, dün gece sanırım gerçekleşti o. Merkür Şiron kare, Mars Şiron kare. Dolayısıyla bayağı hastalık gündeminin olduğu bir haftanın üzerine bir anda e, böyle gökyüzü işte kar yağarken bir anda güneş açmış gibi olacak bu yeni ayla beraber. Aslında etkilerini beğendim. E, sadece böyle çok hevesli, istekli ve mutlu olmayacağız. E, daha çok hedef odaklı olacağız. Ama yaptığımız şey sürprizli ve güzel sonuçlara sebebiyet verecek. Onu söyleyebilirim bu yeni ayla alakalı. Yine e, daha önce de anlattığım gibi Güney Ay düğümden destek alan gökyüzlerinde olduğu gibi e, ya bir şeyler yapıyoruz ama mutlu değiliz. Güzel etkiler getirdi ama mutlu değiliz. İşte çok sevdiğin kişi sana geri döndü ama işte sen onu artık sevmediğini fark ettin gibi ya da işte burada çok sevdiğin bir ilişkiyi e, yani çok aşık olduğun ve gerçeklerini göremediğin bir ilişkide e, gerçekleri kabullenip ilişkini bitirebilirsin. Ve karşına çok daha güzel fırsatların çıkacağı, çok daha e, kaliteli insanlarla tanışabileceğin bir süreci de anlatıyor aslında. Hatta Juno'da Oğlak'ta Güney Ay düğümden destek almış ama yani ilk başta çok hevesli görünmeyebilirsiniz bu ilişkiye. Ama e, daha sonrasında ilerleyen dönemlerde devamında size güzel etkiler getirecek. Belki seveceksiniz. Hatta çok uzun yol yürüyeceksiniz gibi.
E, yani burada başlatacağınız konu her neyse, e, aşk ve para konularıyla ilgili bir yıkım var, önce onu söyleyeyim. Yani burada sizi zorlayacak ve bir şey yapmayı itecek bir gökyüzü var. Dolayısıyla biz insanoğlu <laughs> bir yerde sıkışmadan e, yeni bir şey başlatmıyoruz. Yani bir şeyin önce seni rahatsız etmesi lazım. Değişime giden yol bunun e, elinden geçiyor. Dolayısıyla e, aşk ve para konuları, konularıyla alakalı bir şeyler sizi rahatsız edecek ve kendinize yepyeni bir düzen kuracaksınız. İşte burada e, Uranüs böyle çok sürprizlerle dolu bir gezegen olduğu için aslında burada güzel sürprizler bekliyoruz. Çünkü çok olumlu açılar kurmuş. İşte Satürn ve Uranüs arasında da aslında e, bir sekstil açımız var. Yani çaba gerektiren konularda siz yeni bir şey başlatacaksınız. Çok çılgın bir şey. Ama hani bunu çok sağlam adımlarla yapacaksınız ve birileri size destek verecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla e, burada yapacağınız şey de e, sürpriz gelişmeler yaşayacaksınız. Ve bu bazen e, sizin istediğiniz şekilde gerçekleşmeyebilir. Yani sizin beklediğinizin dışında sürpriz gelişmeler olacağı için her şeye hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. Ee, onun dışında e, Şiron kareleri hala devam ediyor. Bakın mesela burada bir haksızlığa uğrayarak yeni bir yol çizmek anlamına da geldiği için bu gökyüzü. Tamam, açılar derece olarak geçmiş ama e, yani biz bunu şu ana kadarki dönemde yaşadık Şiron karelerini. E, bir haksızlığa uğramak, bir yara almak, işte canını acıtacak bir durum yaşamak ve dolayısıyla bununla alakalı yepyeni bir yola çıkmak anlamına geliyor bu. Ee, hani her şey, hayat hiçbir zaman dümdüz değil. Bazen işte böyle e, inişli çıkışlı, bazen yokuş çıkarsınız, bazen de yokuş inersiniz. Burada ikisi bir arada gibi gözüküyor. Yani işte dediğim gibi kar yağarken bir anda güneş açma ihtimali var şu an hayatlarımızda. Dolayısıyla biraz acı çekmiş olabilirsiniz ya da acı çekiyor olabilirsiniz. Ama yap, yapmanız gereken şeylerle alakalı gökyüzü sizi sıkıştırıyor, bunu söyleyebilirim. Ee, ve hani bu çok yükseleceğiniz, bakın Jüpiter tepede çıkmış, evet Şiron'a kare, ee, yine bir haksızlık gündeminden bahsediyor ama Şiron'a kare olması sebebiyle burada size çok büyük fırsatlar getirecek ve çok yükselebileceğiniz bir noktaya gelebileceksiniz. Dolayısıyla e, bu yeni ayı çok iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. E, gerçekleşen olaylar karşısında sakinliğini koruyan kazanacak. Sakinliğinizi koruyun. Ani tepkiler göstermeyin. Yani hiçbir zaman ani tepkiyi gösteren siz olmayın. Dolayısıyla yaşadığınız olaylarla ilgili, gerçekleşen sonuçlarla ilgili yapacağınız, atacağınız adımları düşünerek hareket ederseniz daha faydalı olacak sizin için ve atacağınız adımlarda dediğim gibi destek göreceksiniz. Yani yaşadığınız konu her neyse, Her neyle alakalı olursa olsun ilk başta isteksiz olabilirsiniz ama e, devamında iyi şeyler yaşayacaksınız diyebilirim. Bu bir hastalık gündemi de olabilir, bu bir ilişki gündemi de olabilir, bu bir iş gündemi de olabilir. Tüm bunlarla ilgili yaşayacağınız güzel gelişmeler var. Ama bunu yapmanız için gökyüzünün sizi sıkıştırması gerekiyor gibi düşünün. Yani mesela işte dişlerini yaptırmayı sürekli erteliyordun. İşte e, apse yaptı dişin, ağrıdı. Çünkü diş kemiklerle alakalı gündemleri de anlatır bu. E, ve bunu artık yaptırmak zorunda kalırsın. Ya da yaşadığın yerle alakalı hep bir problemin vardı. Bu sefer evin tadilatıyla alakalı ciddi problemler yaşarsın. E, ya da ev sahibiyle ilgili problemler yaşarsın. Ve artık o evi değiştirmek zorunda kalırsın. Ya da yaşadığın, yani çalıştığın iş yeriyle alakalı hep problemlerin vardır. Değiştirmek istiyorsundur ama e, hani bir türlü buna fırsat bulamamışsındır, ertelemişsindir. İş yerinde sana bir haksızlık yapılır veya e, ani olaylar gerçekleşir ve sen o işi terk etmek zorunda kalırsın gibi gündemler olduğu için yaşanılan ani olaylar karşısında sakin kalmak önemli. Atacağınız yeni adımları düşünerek atarsanız gökyüzü sizin arkanızda diyebilirim.
Sürecinin hepinizin hayrına olmasını diliyorum.